Öncelikle programımıza hoş geldiniz Volkan Bey. Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz.
Siz de hoş geldiniz bu arada.
Misafir Sağ olun efendim. Misafirperverliğinizle burada çok daha iyi olduk. Volkan Bey kimdir? Ne zamandır bu sektöre hizmet veriyor?
Yani yıllardır bu işin içindeyiz ama tabii Çanakkale'de çok kısa süredir buradayız ve yeni bir oluşum, kahve sektörü ve Çanakkale kahve kültürünü ve sanatını tanıtmak için buradayız.
Peki çok güzel bir mekana sahipsiniz. Dekorundan bahçesine kadar bütün her yerde emekleriniz var. Burada ne gibi çeşitlerimiz var? Burada ne yapıyoruz?
Kahve çeşitleri genelde ve kahvenin dünya aromalarını içeren bir kahve menümüz var. Yanı sıra ağzımız tatlansın diye tatlılarımız var, tatlı çeşitlerimiz var. Aperatif börek çeşitlerimiz var. Ağırlıklı kahve ve soğuk kahve çeşitleriyle müşterilerimizi bekliyoruz burada.
Röportajdan önce biz sizinle fırsat bulduk, sohbet ettik ama izleyenler bunları bilmiyorlar. Çayı da siz yapıyorsunuz efendim. Bunu da ben izleyenlere aktarmak istiyorum. Burada bir çay geleneği var ve bu sadece sizin elinizden geçiyor. Kahveler tabii ki de ustaların ellerinde, çay da sizde. Özel bir tarifi var mıdır?
Hayır yok, yani sıradan evde nasıl demliyorsak öyle demliyoruz. Bir özel bir tekniği de yok. Öyle güzel oluyor ve ben öyle demliyorum.
Yani aslında sizin sevgiyle yaptığınız için burada herkes çayı bayıla bayıla içiyor. Kahveyi de aynı şekilde. Peki buraya kadar çok güzel gelmişiz Volkan Bey. Bundan sonra neyi hedefliyoruz firma olarak?
Öncelikle tabii kahveyi tüm Çanakkale'ye ve daha sonra tüm Türkiye'ye tanıtmak. Hedefimiz bu. Bu sektörle ilerlemek tabii ki.
Yani şubeleşmek aslında tüm Türkiye'ye ulaşmayı istiyoruz.
Aynen öyle.
Gelip sizle sohbet edebilirler, burada kahvelerini tüketebilirler, meşhur çayımızı da içebilirler. Burada herkesi bekliyoruz diyoruz.
Aynen öyle. Zaten ferah, geniş ve doğayla iç içe bulunan bir yer. Çanakkale'li biliyor zaten burayı. İsmimiz de bu.
Peki Volkan Bey, burada çok geniş bir iç mekan da var. Dış olarak da çok geniş bir konsept var burada. Doğum günü vesaire özel davetleri de burada yapabiliyor musunuz?
Tabii ki istekler doğrultusunda bunların tamamını karşılayacak yere sahibiz.
Çok teşekkür ederim. Röportajı sonlandırmadan önce son olarak eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Geldiğiniz için teşekkürler. Tüm Çanakkale'liyi bekliyoruz. Mekanımızın yeri belli. Geniş, ferah. Az önce de söyledim. Teşekkürler.
Herkesi tüm Türkiye'den buraya bekliyoruz efendim diyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.